Sabah uyanış. Uyanma saatinde, uyanır uyanmaz yorganı ayaklarla itip, sür'atle yataktan Euzubesmele ile fırlayacağım. Lâilaheillallahu vahdehu ve ve lâhavle okuyacağım. Hemen abdest alacağım. Derin nefes alacağım. Ben hasta değilim. Ben müferrahım. Ben münbasitim. Ben meserretliyim. Ben neşeli ve neşveliyim. Ben sıhhat ve afiyete mazharım. Ben bedenen, ruhen, kalben, aklen ve zihnen kuvvetliyim. Bende tehavün ve tembellik yoktur. Bu cümleleri on dokuz defa yüksek sesle tekrarlayacağım. Derin nefes alma idmanı yapacağım. Açık pencere önünde veya açık havada on dokuz defa. Açık havada, sabah namazının akabindeki dersten sonra, yarım saat yürüyüş yapacağım. O sabahki işleyeceğim ameli, program halinde yazacağım. Sonra o gün yapacağım işleri programa yazacağım. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra on beş dakika sırtüstü yatacağım. Zübeyir Gündüzalp.